Bir Banggood paket açılışıyla daha buradayız. Bu defa akıllı süpürge için bir takım şeyler. İşte bu zamanla aşınan parçalar. Bir tane dedektör, bir de HackRF için daha önce kutu açılımı yapmıştık. HackRF One. Onun için bir Porta Pack denilen bir paket aldık ama şunu açmak için biraz durduracağım. Umarım her şey tamdır. Bundan sonra bununla ilgili eğitim videoları çekeceğim zaten bununla ilgili daha. Çince kullanım kılavuzu. Bunu hatırlamıyorum. Bunun içinde şey var mıydı? Evet. Vallahi beklediğimden dokusu falan çok daha iyi ya.
Oldukça başarılı. Şarj adaptörü. O bir de kulaklık. Daha ne olsun. Şimdi geriye neyimiz kaldı? Sen geç böyle. Evet. Ya bunları şeyde açıyorlar. Muhtemelen gümrükte. Onun bantları. Şunu bir keseyim, devam edeyim. Evet. Şimdi şunlar fırçalar. Tekrardan söyleyecek olursam bu akıllı süpürgeler için zamanla ömrü olan, ömrü biten parçalar var arkadaşlar. Fırçalar falan. Bunlar değiştiriliyor. Değiştirmek gerekiyor. Yani evet. Kolay değişiyor zaten. Hani onun için sök tak aparatına gerek yok. Değiştirirken de yine video çekerim belki. Ama daha çok var bitmesine. Bunları ben yedek olsun diye aldım. Fiyatı uygundu. Yanlış hatırlamıyorsam bakın 2 daha kutu da var. 4. 4 tane HEPA filtre. Böyle. Gördüğünüz gibi. 2 şu kutu da var. 2 tane ana fırça. Ve 2, 3, 6 tane bu yan fırçalar. Yanlış hatırlamıyorsam 160 lira falan olması lazım. Ha, tabii kargo bedeli hariç. Ama kargoyu tamamını ödediğimiz için. Görüşürüz. Dislike atmayın. Yani çok profesyonel bir çekim yapmadım. Gördüğünüz gibi ev haliyle çektik.